Arkadaşlar merhaba. Şimdi hepimizin, çoğumuzun yaşadığı bir problemle alakalı bir çözüm yolu göstereceğim size. Şimdi günlük hayatımızda biliyorsunuz özellikle bu spam, yani dolandırıcılık amaçlı sürekli aranıyoruz. İşte 0850 numaralar, 216, 212 ya da 312 ile başlayan numaralar genellikle gün içerisinde ya da sabahın erken saatlerinde bizi arayıp bizi rahatsız ediyor. Sürekli her aradıktan sonra engelliyoruz. Ama buna rağmen halen yeni yeni numaralardan aranmaya devam ediyoruz. Şimdi bu sorunu hiç uygulama yüklemeden sadece telefonun ayarlarından, arama ayarlarından bu sorunu kökünden halledeceğiz. Nasıl? Şöyle. Şimdi telefonun arama kısmını açıyoruz. Tabii Android telefonlarda şu an bu şekilde. Evet, telefonun arama kısmında sağ üst tarafta bakın şöyle bir 3 nokta var. O 3 noktaya tıklıyoruz. Burada ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarlardan evet, şurada bakın üstte numara arayan kimliği ve spam koruması diye bir bölüm var. Burası açık olacak şekilde tıklıyoruz ve üzerine bastığımızda evet yukarıda açık olacak. Şimdi burada aşağıda bakın spam ve dolandırıcılık aramaları engelleme. Burası da açık olacak. Görmüş olduğunuz gibi şöyle açık olacak ve en üstteki kısmı, yani şu işaretli kısmı tüm spam ve dolandırıcılık aramalarını engelleme bölümü var. Burası işaretli olacak. Şimdi benim ayarlarda sadece şu kısım işaretliydi ama buna rağmen sürekli aranıyordum. O yüzden üst kısmı işaretledikten sonra şunu fark ettim. Artık hiçbir şekilde 0850 ile başlayan ama dediğim gibi dolandırıcılık amacıyla aranan özellikle bu numaralar engelleniyor. Yani işte bankaların ya da kurumsal büyük firmaların sizi aramasını engellemiyor. Buna herhangi bir problem yok. Ama işte spam, dolandırıcılık şeklinde arayan numaraları direkt engelliyor. Hatta şöyle göstereyim size, örneğini vereyim. Dün yapmıştım bu işlemi. Bakın son aramalar bölümünde hemen şurada görüyorsunuz şüpheli spam diye bir bölüm var. Bir numara var. Burayı direkt engelliyor. Yani hiç kesinlikle telefon çalmıyor. Engeli basıyor ve sizi arayıp aramadıklarını görebiliyorsunuz. Sizi rahatsız etmiyor. Şimdi bu numaraları engelleyen Google Play'de uygulamalar var. Numara engelleme. Ben öncesinde bunu da yükledim. Ama şunu fark ettim. Bu uygulamalara izin verdiğiniz zaman sizin telefonunuzdaki bütün rehbere, mesajlara her türlü şekilde ulaşıyor. Ve bunu denedikten sonra şunu fark ettim. Mesela o uygulamayı yüklemiştim. Uygulamadan bana bir mesaj geldi. Ne? Gmail hesabımda şifremi unuttum diye bir bölüm vardır. Şifremi unuttum dersen sana bir mesaj gelir. Hatırlatma mesajı, işte kod gelir. Durduk yere kod geldi.
Yani bu şu demek, bir şekilde benim telefondaki bilgilerimden Gmail hesabıma girmeye çalışıyor. Mesajlarımı da kontrol ettiği için gelen mesajı da ona ulaşıyor. Hemen anında uygulamayı sildim. Google Gmail şifremi de değiştirdim. Çünkü dolandırıcılık ihtimalleri de çok fazla. Böyle kötü niyetli uygulamalar. O yüzden en güzeli telefonda gösterdiğim ayarlar. Tekrar gösteriyorum. 3 nokta ayarlar. Şuradaki kısım, üstteki kısım arayan kimliği ve spam koruması açık olacak. Üzerine tıklıyoruz. Spam ve dolandırıcılık aramalarını engelle açık ve üstteki nokta gösterilen yerde işaretli. Bundan sonra hiçbir şekilde bu dolandırıcılık amaçlı arayan numaralar sizi aramayacak. Teşekkür ederim.